Savaş alanı iki bin kırk ikiye hoş geldiniz. Bakın bir düşman helikopteri var karşımızda. Pilotu vuruyoruz. Pilotu öldürmeniz helikopteri etkisiz hale getirmeye yetecektir. Bakın burada bana gördüğü en kötü helikopter pilotu olduğunu söylüyor ama ben öyle olduğumu düşünmüyorum kesinlikle. <laughs> Siktir. Lan helikopterin kıçıyla takımı yok ettim. Böyle demesinde sorun yok, zaten ben uçaklardan pek hoşlanmıyorum. Yani genelde onları patlatmayı seviyorum. Baksana abi, görmeye dayanamıyorum yani. Siktir git lan buradan. Uçaktan düşen adamların çığlıklarını duyabiliyoruz. Muhteşem bir oyun. Ama birisi kurtuldu, onun peşine gitmem gerekiyor. Hemen şurada olması. Lan bizim adamı öldürdü lan. Vay şerefsiz. Ya yıl olmuş iki bin kırk iki, hala silah kullanan var ya. Şuraya bak abi. Şu yavaşlığa bak. Ya biraz gelişin abi. Bak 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 bak. Hala burada. Bir de şuna bak. Olaydan haberi bile yok. Amına kodum. Şimdi bıçak kullanarak öldürdük ama yani böyle bir şeyler eksik gibi. Sanki çok kolay gibi. Şöyle bir şey denesek mesela. Siktir, kaçırdım. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum. <laughs> Tam kafadan. <clears throat> Şey biraz daha iyi ama sanki tam olmadı. Tamamen yere değmeden yapmam gerekiyor. Evet, bu daha temiz oldu abi. Bu oyunda en sevdiğim şey düşmanları öldürmek için yere inmenize gerek yok. Yani tam anlamıyla bir Batman simülatörü diyebiliriz bunun için. Ama Batman öldürmüyor. Ben öldürüyorum genelde. Bakın şimdi sniper oradan bana sıkıyor. Bu onun bakış açısı. Beni böyle görüyor. Muhtemelen kahkaha attığı için ıskaladı. Ben aksiyon filmi sekanslarından çok hoşlanıyorum. Yani bir araçla uçurumdan gidip atlayıp sonra wingsuit'e geçip üstüne bir de ters takla atıp adamı sniper'la vurduğum zaman bu beni çok tatmin ediyor. Böyle yüksek erişilemeyen noktalarda kamp yapıyorlarsa da ters takla atıp tek kurşunda ikisini de öldürebilirsiniz. Bakın helikopterlerden gerçekten hoşlanmıyorum. Ya abicim sıkmayın bak. Şu anda benim bir işim var, tamam mı? Bak seninle bir işim yok. Helikopteri halletmeye çalışıyorum şu anda ama beni rahat bırakmıyorsun bak. Ama sen kaşınıyorsun yani. Ya abicim bak söyledim, uyardım. Şimdi uçarken aklınızda bulundurmanız gerekenler şunlar. Hedefinizi her zaman gözünüzün önünde tutacaksınız ve işi bitireceksiniz. Özellikle araç takiplerinde her zaman yakın kalmayı unutmayın ve bıçak, en sessiz silah olan bıçağı kullanmayı tercih etmenizi tavsiye ediyorum. Çünkü bütün takımı yok etmeniz yaklaşık on beş saniyenizi alıyor bıçakla. Ve araç kullanırken çok dikkat edin çünkü ama sikeyim. Lan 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 lan. Neyse abi siktir edin, araç maraç kullanmayın. Uçaklardan nefret ettiğimi söylemiştim değil mi? Ben hayattayken uçmalarına izin yok. Çünkü gökyüzü sadece bana ait. Yani bir helikopter gördüğüm zaman çok sinir oluyorum ve genelde onları yok ediyorum. Ve kendilerini çok güvende zannediyorlar nedense. Yani helikopterde oldukları için müthiş bir özgüvene sahipler ama ben havada olduğum sürece güvende değiller.
Özellikle karada size nişan alan sniperlar tam anlamıyla kolay avdan ibaretler ve kolayca öldürülebiliyorlar. Ama daha da iyisi paraşütlüler. Onların hiçbir şeyden haberi yok. Ve tabii ki de bu oyunun kaotik olmasını çok seviyorum. Mesela bakın şimdi. Gördüğünüz gibi muhteşem. Havalı insanlar patlamaya bakmaz ama bak bakabildim ya. Tüh, şimdi yere indiğimiz zaman nasıl bir yol izlememiz gerekiyor? Mesela bakın araçta gidiyor arkadaş. Aracın onu koruyacağını zannediyor. Fakat bu çok büyük bir hata. Eğer zorunlu iniş yapmamız gerekiyorsa da ben araçların üstüne inmeyi tercih ediyorum. Çünkü bedava yolculuk. Gayet keyifli oluyor. Evet, sonrasında sniper'la adamı vuruyoruz. Jet, jet mi geliyor? Şuraya sıkarsam. Evet. Çok güzel patlıyorlar gerçekten. Yüzeye indiğimizde de bıçakları kullanıyoruz. Fakat ıskalamamız mümkün olabiliyor. O zaman hemen ikinci silahımıza geçiyoruz. Ve eğer uzaktalarsa silahımıza dürbün takıp bakmayı unutmuyoruz. Karlı haritalar ekstradan tehlikeli. Adamın nerede kamufle olduğuna bakar mısınız? Ama sorun yok. Bir de halatlı karakterimiz var. Kendisi resmen bir maymun. <laughs> Pardon, Tarzan. Kendini halatla ileri çekebiliyor, yukarı çekebiliyor. Adamların hiçbir şansı yok. Bakar mısınız? Bu şekilde çatıya ulaşmam yaklaşık üç saniyemi alıyor ve avantajlı duruma geçiyorum. Mesela burada da aynı şekilde adamın hiç beklemediği bir anda karşısına çıkıyorum. Bu halatı kaçmak için de kullanabilirsiniz. Sadece yükseğe geçmek için değil. Savaş alanında inanılmaz bir avantaj sağlıyor bu karakter sizlere. Ayrıca bu halat jetleri tutabiliyor. Bakın şimdi bu arkadaşı bıçaklayacağım. Lan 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 lan. Ananı sikeyim, kafamı çarptı. <laughs> Bir de bildiğiniz üzere bu oyunda çok fazla kampçı var. Yani kamp yapmayı çok seviyorlar. O kadar seviyor ki adam uyuyakalmış bunu yaparken. <laughs> Yani dostum hadi uyan dostum. Hey geldik dostum hadi. Hadi sen adamım. Oğlum tekerin altında ezileceksin artık. Bir hareket bir şey yap yani. Kendine gel artık, uyan artık yani. <laughs> Aa, <laughs> günaydın dostum. Evet şimdi hareketlendim bakıyorum. Yani biraz daha uyusaydın oyun bitecekti zaten. Hiç kalkmasaydın. Aha. Hiç kalkmasan daha iyiydi. Ben aslında kampçıları o kadar da büyük bir sorun olarak görmüyorum. Çünkü kendileri çok kolay av oluyorlar. Hatta öldürmesi keyifli bile. Evet, tekrardan çok kolay bir bıçak killi almak üzereyim. Şu an, ya dur yerinde dur. Dur dedim. Lan. <laughs> İyiymiş. Muhteşem bir disiplin görüyorsunuz. Nişan alır pozisyonda uçuyor adam. Yani böyle bir asker milyonda bir görülür. Evet, şimdi çok komik bir şaka yapacağız arkadaşlar. Bekliyoruz, bekliyoruz. Bu. <laughs> Şakalandın adamım. Yani bu oyunda yapabileceklerinizin neredeyse sınırı yok. Bakın arkamda bir jet var. Beni öldürmek üzere olduğunu düşünüyor. Fakat bir terslik var. Çünkü aslında onu tuzağıma çekiyorum. <laughs> Kendisi atmosferin çok yükseğine çıktığı için jeti çalışmıyor ve Evet, kokpit camı tarafından kurtarıldı. Bir gün daha yaşayacak sanırım. Bazen de bu oyuna girip böyle çok bilmeyen arkadaşlara yardım etmeyi seviyorum. Mesela bak işaret ediyorum. Orada dostum yapabilirsin. Ona motivasyon oluyorum bir nevi. Yani psikolojik destek de diyebiliriz buna. Başarabilirsin, başarabilirsin. Sürekli yanındayım. Sürekli yardımcı oluyorum ona. Ve çoğu zaman pozitif sonuçlar alıyoruz. Aferin lan, aldın.